Adına, adalet adına, özgürlük adına, eşitlik adına, basın özgürlüğü adına kabul edilebilir bir durum değil. Anayasamızın mevcut 30. maddesi var, diyor ki basın araçlarına herhangi bir siyasi sebeple, herhangi bir suç sebebiyle, herhangi bir soruşturma sebebiyle el konulamaz diyor. Açık ve net bu. Şimdi aynı şekilde anayasamızın 28. maddesi basın hürdür, sansür edilemez. Madem soruşturma gizli diyeceksiniz, siz yandaş medyaya bunu servis edeceksiniz. Hukuken kabul edilebilir bir durumu yok bunun. Anayasal anlamda bu bir anayasal suçtur. Yani basının kapatılması, sansür edilmesi anayasal bir suçtur. Bu karar siyasidir. Bu karar hukuki değil. Şimdi gerekçelerinden bir tanesi okuduğumuz kadar diyor ki, efendim Bugün TV, Kanal Türk'ün çalışan personelleri Can Erzincan TV'de çalıştıkları için bir bağlantı kurarak bunun kapatma gerekçesi olarak gösteriyorlar. Peki o zaman ben şunu söylerim. Siz eğer bu Can Erzincan TV'de çalışan personeller, ya arkadaş bunlar kalemlerini satmış olsaydı, yandaş basında çalışmış olsaydı, bugün bu insanlar trilyoner olacaklardı, yatları katları olmuş olacaktı ve netice itibarıyla bu baskı, bu zulümle karşı karşıya kalmamış olacaklar. Peki Refah Partisi'ni kapatıldı diye Refah Partisi'nin o dönemi milletvekili şu anda AKP'de milletvekili değil midir? Yani AKP'de Refah Partisi kapatıldı, Refah Partisi siyaset yapan milletvekilleri efendim Refah Partisi'nde bunlar da suçludur. Şu anda AKP'dedir. AKP'yi kapatabilir mi bu savcı? Yani bu böyle bir absürt bir şey olabilir mi? Böyle hukuka aykırı bir şey olabilir mi? Yani siz orada çalışan personeli veya orada siyaset yapan kişiyi bugün yeni şirkette çalışıyor veya yeni bir siyasi partide siyaset yapıyor diye ben bunu kapatma gerekçesi yapacaksınız. Bu demokratik hukuk devletlerine karşılanabilecek bir durum değil. Bu tamamen otoriter, diktatör olan rejimlerde olan bir şeydir. Basın bir tekelleşmeye doğru gidiyor. Bu tekelleşme çok tehlikelidir. Toplum için tehlikelidir. İnsan hakları için tehlikelidir. Bu kabul edilebilir bir durum değil işin doğrusu.